Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ruj yapacağız. Pastel boyada. Ee, bir tane kanal vardı arkadaşlar. Onu izliyordum. İsmini unuttum. Hatırlayamadım bir türlü. Ee, şimdi e, Hindistan cevizi. Yani arkadaşlar bir tane pastel boyaya şey işte bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi katılacakmış. Ee, ben ruj kabına katacağım. Yani ruj demeyeyim de şu dudak koruyucusu e, lip balm var ya. Arkadaşlar bu kadar kaldı. <laughs> Ben şok, o kadar çok kullanıyorum ki artık. Almadan bunu da bakın nasıl renk verdi, görüyor musunuz? Peki belli ediyor mu? Şuralar. Olmadı bunu aynen bunu çıkarmayı düşünüyorum. Çilekli. Artık bunu o kadar çok kullanıyorum ki bitirmiş. Naneli var. Yeni aldım gratisten. Vanilyalı var. Onu kirazlı sanmıştım. Şunları çıkartayım bir. Ay arkadaşlar ne kadar çok karıştı. Başlayacağım da. Arkadaşlar ben zaten çoğu şeyi gizli yapıyorum yani. Ay arkadaşlar bu karıştı. Bu buna dolandı. Ay tırnağım da kaldı. Boğulacağım. Hı, tamam arkadaşlar. Böyle kolyeyi takmayayım. Ha, şimdi başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunu çıkartacağım ama kıyamıyorum. Bunu neye katabilirim? Bunu, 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 bunu buldum. Hemen şu arkadan çıkartayım kabını.
Arkadaşlar. Tı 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 tı. Minnoş kaplardan. Bunu nasıl çıkaracağım? Gidip kürdan getirmem gerekiyor. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Bay bay. Getirip geleyim. Vazgeçtim arkadaşlar. Üşengeç, üşengeç olan arkadaşlarım bilir beni. Belki gıcık bir şey ama kalemle çıkaracağım. Şöyle çıkarsam. Kıyamıyorum ki. Ben herhalde arkadaşlar bunu da kullanmam. Karnımdan nasıl ses geldi? Arkadaşlar ben bir günlük vlog çektim. Yayınlanmadı ya. Niye böyle oldu acaba? Olmadı. İçinde hala var. Bunu temizleyeceğim. Geldim arkadaşlar. Kürdan getirdim. Bunun içindekini nasıl temizleyebilirim? Onlar kaseye yapmıştı. Bir tatlı kaşığı. Ay, annemin Hindistan cevizinden gidecek. Bunu nasıl temizleyeceğim ben? Bu da böyle kalsa zaten pembe yapacağım. Yani pembe ruj hepsinden güzeldir. Toz pembe böyle sarma renginden.
Ela banyo yapmış ya.
Tamam anneanne, hiçbir şey olmaz.
Bu kaplarda iki tane. Evet arkadaşlar, pastel boyaları şey yaptım. Şimdi e, buradan bir tatlı kaşığı alabilirsem. Çok donmuş. Kaşık yamuldu. Vay. Şuna katacağım. Neyse o zaman yapıp suya katıp geleyim. Arkadaşlar kattım, belki ikinci video gelebilir. Sıcak suyun içerisine kattım. Ee, su gibi olmasını bekliyorum. Su gibi olmasına çok az kaldı. Sonra e, bunun içerisine dökeceğim. Bekliyorum hala. Arkadaşlar eğer böyle bordo bir renk oldu. Şimdi içerisine katacağım. Katabilirsem. Çok sıcak. Şunun içerisine katacağım. Kattım arkadaşlar. Donmasını bekleyeceğim ve o zaman burayı temizleyeyim. Kattım ve hala kurumasını bekliyorum. Arkadaşlar belki belli etmiyordur ama müthiş kokusu var. Çok beğendim. Tam kat olmasa da beğendim. Oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Size çıkıyorum. Hoşçakalın.